Şimdi arada tutturamayabilirim ama genelde tutturuyorum. Düğün dergisinin sunduğu Tümence tüm hızıyla devam ediyor efendim. Evet. Şimdi zamanımız gittikçe kısalıyor. Ben hemen e, Gökhan'cığım senden bir şarkı almak istiyorum.
Allah'tan fotoğraf istemedin abi. Şarkıyı okuruz. <laughs>
Hayır, fotoğrafa geleceğim.
Fotoğrafı geleceksin daha.
Fotoğrafçılığı konuşacağız.
Olur, sıkıntı yok.
Buyur kardeşim.
O zaman şarkımız gelsin diyelim ha.
Şarkımız gelsin. Şey, yanlış şarkı bu. Bu olmayacaktı. Bu şarkı değildi. Hani bu nazarlık diyorum ben hani ilk yayın diye. Bir alkış lütfen.
Aynen, aynen.
Şaka gibi alalım. Şaka gibi.
Şaka gibi alalım.
Şaka gibisiniz.
Aynen.
İçimde birkaç cümle var. Belki gerekli, belki gereksiz. Uzun zaman oldu göz göze gelmeyeli. Sen uzaktan dinle, ben dökeyim içimi.
Şaşırdın mı yoksa hiç beklemezdin değil mi? Unutacak değilim ya, Kimse bilmiyor ihanetini. Şaşırdın mı yoksa hiç beklemezdin değil mi? Nasıl olsa yanındaki teselli eder yine seni.
Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun, gülüyorum inan ardı ardına. Yaşanmışı yaşıyorsun sonuçta, ben hep varım ona baktığında. Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun, gülüyorum inan ardı ardına. Yaşanmışı yaşıyorsun sonuçta, ben hep varım ona baktığında. İçimde birkaç cümle var, belki gerekli, belki gereksiz. Uzun zaman oldu göz göze gelmeyeli. Sen uzaktan dinle, ben dökeyim içimi.
Şaşırdın mı yoksa hiç beklemezdin değil mi? Unutacak değilim ya, kimse bilmiyor ihanetini. Şaşırdın mı yoksa hiç beklemezdin değil mi? Nasıl olsa yanındaki teselli eder yine seni.
Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun, gülüyorum inan ardı ardına. Yaşanmışı yaşıyorsun sonuçta, ben hep varım ona baktığında. Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun, gülüyorum inan ardı ardına. Yaşanmışı yaşıyorsun sonuçta, ben hep varım ona baktığında. Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun, gülüyorum inan ardı ardına.
Yaşanmışı yaşıyorsun sonuçta, ben hep varım ona baktığında. Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun, gülüyorum inan ardı ardına. Yaşanmışı yaşıyorsun sonuçta, ben hep varım ona baktığında. Şaka gibi bir aşk yaşıyorsun.
Bu da mı Bahar Ateş?
Bu da bana ait.
Bu da Bahar'ın şarkısı.
Vallahi yüreğine sağlık.
Teşekkür ederim.
Ee, bir hikayesi var mı Bahar'cığım bu şarkının?
Bu, bunun hikayesini sen anlatırsın.
Bunun hikayesi çok komik abi.
Dinleyelim.
Anlattım ya, Bahar'ı ziyarete gittiğimde ya yap fotoğraf işleri de iyi abi.
Fotoğraf işleri nasıl gidiyor?
Kebap Allah'a şükür yürüyor yani.
Tamam.
Bol bol konuşuruz <laughs> biz bunları. En son işte Bahar'la görüştüğümüzde, gerçi biz gerçekten sıkı fıkıyız. Hani ben bunu aramadan evine giderim, ne yapıyorsun gel görüşek falan diye.
Uyuduğumda bakıyorum orada kahvaltı falan yapıyor. Geliyor, kendisi geliyor.
Geldiğinden kendisinin haberi yok. Zile basıyorum, annesi açıyor. Selamünaleyküm, hoş beş.
WhatsApp'tan yazıyor, kalksana kalksana. Ciddi söylüyorum.
İyiymiş.
Evet. Çok.
Gerçekten iki kardeş gibiyiz.
Adresi alalım biz.
Adres.
Anne açıyorsa böyle her <laughs> sürekli.
O ara tabii. Buyurun gelin. Gelin. <laughs>
Velhasıl kelam en sonunda e, gittiğimizde Bahar dedi ya yapalım bir şey. Tamam yapalım bir şey dedik. Tamam yapalım. Da ne yapalım? Oturuyoruz kara kara düşünüyoruz ne yapsak ne yapsak. Geçti piyanonun başına. Diyor ki buyur baba anlat. Ne anlatayım? Ne yaşadın? E biliyorsun. Baştan anlat, replay.
Pedagog ya.
Biz de bilelim hani ne yaşadın.
Mesleğim.
Ah sevdim sevilmedim konusundan girdik. Şaka gibiden çıktık abi. <laughs> Böyle bir hikayesi var. Başlıyoruz, Gökhan anlat dedi. Anlatıyorum. Sene bin dokuz yüz altmış dokuz. O zamanlar
Ben doğmadan on sene öncesinden bahsediyorsun ya.
<laughs> sen doğmadan on sene öncesinde.
Hani gönül öyle istiyor yani.
Gönül, gönül öyle istiyor aynen. Hep sen mi şaka, şaka yapacaksın, biraz da biz yapalım.
Evet.
Anlattım, Bahar böyle oldu. Hikaye biliyorsun. Sevdim. Bir beraberlik yaşadım. Ondan sonra olmadı. Nasip değildi.
Kızın adı neydi ya Gökhan?
Kızın adı Bende Saklı.
İlginç bir isim ama değil mi? Bende saklı.
Bende Saklı gerçekten.
Soyadı neydi?
Görürsem söylerim.
Bende saklı görürsem söylerim. Bak al sana şarkı yazmış adam. Daha ne istiyorsun?
Ay. <laughs> Ondan sonra nasip değildi işte, olmadı. Yollarımız ayrıldı. Buradan ona gerçekten yine de mutluluklar diliyorum. Hani öyle bir karakter zaten tabii ki.
Hepsini.
Hani bir...
Geride bıraktığımız herkese mutluluklar <laughs> dileriz.
Ama şöyle bir durum var. Baştan söyleyelim. Bu şarkıları yazıyoruz biz ama o kişiler için yazmıyoruz.
Evet.
Sadece onlar e, yazmamıza sebep oluyor.
Ha, üstüne alınma diyorsun.
Anlatabildim mi?
Bende saklı.
Aynen, alınmasın.
Alınmaz. Alınma.
Aynen.
Yok sana değildi o şarkı.
Şimdi şöyle
Öyle içimizden geldi.
Yo şöyle du- duyumlar da alıyoruz ya işte e, ta- takıldık beraber bu şarkıyı bana yazdı biliyor musun gibisini.
Düşünsene ekran başına izliyorum, bana yazdı şarkı ama ona değil.
Aynen bak bak benim hani benim için yazdı diye.
<laughs> Benim için.
Abi kimse bana şarkı yazmadı ya. Vallahi moralim bozuldu.
Abi senin canın sağ olsun, biz ileride yapacağız bir şeyler, sen merak etme.
Tamam inşallah maşallah bekleriz yani.
Senin zaten yok satan albümün
Yok satmış zaten.
Yok sattı abicim, yok.
yok satmış, daha ne olacak değil mi?
Yok. Yok yani.
Ondan sonra anlattık. Yazıyoruz işte, sevdim, ayrıldık falan. Çok klasik şeylere gidiyor. Artık böyle üç saat geçti hiçbir şey yapamadık değil mi? Yerlere yattım artık. Her etraf kağıt doldu. üç beş yazıyoruz, yırtıp atıyoruz.
Abi bana hikayeni yaz diyorum ya. Yazsana senaryo gibi bir şey yaz bana, <laughs> ver onu ben besteye dökeceğim şimdi.
Gelmedi, gelmedi. Ondan sonra bunun ilham perileri sağlı sollu buna bir atak yaptı.
Bir cümle yetti. Ya şaka gibiyiz ya şu an. Şaka. Şaka dedik.
Aynen. Bir akoru verdi onda.
Şaka, şaka gibi olacak dedim.
Aynen.
Böylece bir beste.
İlginç ya, böyle yerlere yatıyorsun, sağın solun
Tabii tabii.
Hiç sorun.
kağıt dolu şarkı çıkıyor. Tamam ben şimdi şurada mesela yatsam Bahar'cığım çıkar mı bir şeyler?
Gerçekten.
Şuraya şöyle uzansam falan.
Çıkarır.
İnşallah hocam, inşallah.
Diyorsun.
Gözlükten çıkarır yani.
Evet. Ee, Bahar'cığım senin şimdi bu şarkılar e, yani ulaşmak isteyenler olursa bestelerine ne yapacağız?
Ulaşmak isteyenler. Şimdi ben de evet üç yüze yakın eserim var benim. üç yüze yakın evet.
üç yüz maşallah.
Ee, teşekkür ederim maşallah. Ee, <laughs> üç yüze yakın eserim var.
İnşallah devam gelir.
Ee, Türkiye'de birçok projede yer alıyor. Ama şu an demin de konuşmuştuk bunu. İşte sponsor eksikleri var. Bak, direkt bak bakışa bak.
<laughs> Direkt bakışlar hazır.
İşte sponsor şeyim, eksiğimiz olduğu için ya e, çıkarmıyorlar.
Yapımcılarımla fazla şey etmezseniz sevinirim.
Yapım ya canım
Evet.
<laughs> elinden almayız. <laughs> Ya bekliyoruz yani, ben de bekliyorum onlarla birlikte. Ali Başar var. Ali Başar'ın şu an Ebru Gündeş'le düeti. İşte ona da bir eser Neden diye bir eserimi albümde seslendirecek.
Bizim Ebru mu?
Evet, bildiğimiz Ebru Gündeş.
Evet.
Ee, Hüzün var. Aman Aman'ı vermiştim. O da çok değerli bir ses. Çok öpüyorum. O da izleyecekti kendileri. Birçok daha var. İsim vermek istemiyorum ama ünlü isimler var.
Sürpriz.
Sürpriz olsun. Sürpriz olsun.
Bunları ilerleyen zamanlarda göreceğiz. Ee, bugün kime giydirsek diye bir şey yaptık. Bakalım. Görelim, hep beraber izleyelim.
Geçen haftadan e, sevgili izleyenler e, elememize kalan bir arkadaş. Benim çok da haz almadığım bir arkadaş. E, arkadaşla çok beğendiydi. E, alkışlarla alıyoruz müzik eşliğinde bakalım kendisini gelsin. Bugün ne keymiş. Arkadaş seni diziden filan mı kovdular ya? Müzik bir, bir tuhaf böyle elinde tespih mespik.
Geçen hafta da bunu söyledin. Değiştir kendini yenile.
A- aynı şey, aynı şey, aynı şey ama.
Nerede peki aynı şey diyorsun? Nerede mont? Nerede siyah atkı? Nerede?
Yani o tespitlen mespitlen böyle hiç, hiç şık olmadı yani.
Nerede?
Ben hiç, hiç beğenmedim. Ama hiç beğenmedim bak. Böyle normal filan değil. Öyle böyle değil yani.
Senin beğenmeni beklemedim.
Beğenmedim yani.
Kıskanç ya bu benim.
Kıskançlığından çatladı bir tarafları. Sen söyle, what do you think about that? O eleştirdi,
E, was,
Also
Avrupa değil, bilmem ne değil.
was denkst du diyor. De, yani Türkçesinde söyleyeyim ben.
diesmal ist es auf jeden Fall sehr schön geworden, viel moderner, mit dem Schal auch dazu. Diesmal hast du das echt richtig gemacht.
Şimdi diyor ki e, daha modern olabilirdi dedi. Çok böyle kötü gözüküyor. Daha modern giyinebilirdi diyor.
Ben de İngilizce biraz konuşmak istiyorum. Think about it is good what mood.
He's very good.
Biraz ben öğrendim biliyor musun?
Very nice. Very nice.
Yani what is, what is Denizli'ni ben böyle çok yani.
İnim inim diye bilmem. What is good mood öğrendim. O kadar biliyorum ben.
Good mu? Yes, good.
Good.
Very good.
Very good.
Arkadaş biz şimdi bizim izleyicilerimizin yüzde doksan dokuzu sizin yabancı dillerinizi anlamaz. Ben hemen böyle tercüme eden yani böyle İngilizce veya böyle işte Almanca olarak arkadaşın hiç de hoş bulmadıklarını, daha modern giyinebilir
Sen anca kıskandır veya başka bir şey yapma. Anca anca.
dediklerini.
Anca böyle şey.
Kümesin horozu. Kümesin horozu.
Anca he.
Başka hiçbir şey gelmedi aklıma.
Was ist Taurus?
Horoz e, af, e, kommt aus e, Deniz, Denizli.
Ne?
Denizli'nin böyle ü, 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 yani
It's horoz.
Ein
anladın mı? Horoz, horoz.
Ha buna mı horoz diyorsunuz be ya?
Yani e, mena henç ya hençin var ya, hençinin menası.
Siz buna mı horoz dediniz? Doğru doğru katılıyorum.
Hahn.
Hençin mena.
Huhn.
Hu, hu, hun mu işte neyse.
Hun, hun, hun.
I know that, yes. Hun.
Yani.
Doğru mu dedim? Hun mu?
Kukuruku.
Hun.
Das ist das doch dann wahrscheinlich.
Yani das kommt aus, aus Denizli, aus der Türkei.
Okay.
Ee, bana da
Hem keselim.
Ben o zaman bundan sonra arayacağına ben ne diyeceğim biliyor musun be ya? Hun.
Den, den, Denizli'deki arkadaşlarıma bak
Hun.
Huhn.
arkadaşım sen çok ters bakıyorsun, adamın kafasını attırma.
Genau.
Benim böyle yumuşak yumuşak konuştuğuma şey konuştuğuma bakma.
Hiç, hiç öyle baktı yok, hiç öyle baktı. Karara geçelim en iyisi. Güzel buldu.
Denizli'deki arkadaşlarıma
Çok güzel bir gelişim var sende.
Ben parlıyorsun be ya.
Bildirmiyorsun.
Denizli arkadaşlarıma selam söylüyorum.
Böyle yukarıdan aşağı parlıyor, parlıyor, parlıyor yani. Bizimlesin be ya.
Siz zaten adam gömen, hepsi parlıyor.
Mit uns.
Hmm.
Mit uns, yes, mit uns.
Mit uns, ja.
Bu o anlama geliyor, okey?
Un.
Lan git arkadaş ya.
Maşallah. Yeter artık, yeter artık. Hadi.
Un.
Bu ötüyordu ya. Neyse ötmüyor. Beğendiniz mi bugün kime giydirsek?
Bahar'cığım beğendiniz mi skeçlerimizi?
Çok güzel. Ben de oynamak isterim bir dahaki.
Ee, çok değerli oyuncu kardeşlerim var. Ee, bir kısmı bu akşam aramızda ama hepsi bir arada olduğunda bir akşam onları da konuk edeceğim zaten.
Evet. Güzel. Nerede görelim.
Nasıl, beğendiniz mi efendim? Ee, programın sonuna yavaş yavaş yaklaşıyoruz.
Ne hızlı geçti değil mi?
Çok çabuk.
Vallahi bilmiyorum, nasıl, memnun kaldınız mı?
Çok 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 memnun kaldık. Çok güzel ağırladınız bizi.
Çok güzel ağırladık. Çay istediniz, bulamadık biliyorum.
Çok güzel.
Adam diyor ya, diyor Gökhan diyor abi su var mı? Vallahi bilmiyorum diyorum. Hani ilk yayın ya, ben de tabii hani burada e, kanalı e, zan altında bırakmak istemiyorum. Görevli arkadaşlar hani çok kişi değişmiş. İbrahim abi seni öpüyorum, sen hariç. <laughs> Çok kişi değişmiş. E, zamanla oturacak. Bir dahaki geldiğinde su vereceğiz inşallah.
İnşallah.
Nereden ulaşabilirler bize?
Nereden ulaşabilirler?
Onu hemen
Bizim e, sosyal ağlarda e,
Ama yemek yedirdim size bak, inkar etmeyin.
<laughs> onu yap.
vallahi çok güzel. Gerçekten tavsiye ediyorum.
Evet.
Şormanın tadına varmak istiyorsanız Alabolu.
Şorma değil abicim, alabolu. Alabolu.
Ama şorma benim benim
Siz de gelin, alabolu yiyin, başka birisi olun.
gerçekten lezzetli. Ama bu bizim fotoğraf işine döndü şimdi.
Evet.
Paris yani, anladın mı?
Söyle.
Evet, size ulaşım, ulaşım, iletişim.
Quit. Evet, ulaşım sosyal ağlarda sitelerimiz var. Gökhan Demir Official Fan Page. Olsa Bahar Ateş Official.
Bahar Ateş Official var. Bir de Bahar Ateş resmi sayfası ama kimseye eklemiyorum. Lütfen yanlış anlamayın. Limit doldu. Hani beş binden sonra kimseyi kabul etmiyor.
Ben de limitim dolsun istiyorum, ne yapacağım?
Ben sana yönlendiriyorum o zaman.
Dolduracağız abi.
Tamam mı?
Tamam, bundan sonra bakacağız, göreceğiz artık. Yani.
Instagram var. Bahar Ateş nokta com, Bahar Ateş Besteleri. Bahar Ateş'le ilgili her şeyi bulabilirler aslında. Instagram olsun, Twitter olsun, Facebook olsun.
Zaten bana baktıkları zaman seni görüyorlar, sana baktıkları zaman beni görüyorlar.
Evet. Bir şey lütfen abone olmayı unutmayın YouTube. Bahar Ateş Besteleri.
Aynen.
Abone olun lütfen. Böylelikle yenilikleri görebilirler.
Şimdi e, yani programı kapatmadan e, bir soru sormak istiyorum.
Tabii ki.
Hani biliyorsun Bahar'cığım, ben e, yıllarca otuz yıl müzik yaptım. Çok değerli bir orkestram vardı.
Tabii ki.
E, böyle Almanya'ya geldiğimde e, on dört on beş yaşında hedef vardı, bir hayal vardı. Hayalim neydi? Kazım Birlik'le bir gün e, sahneyi paylaşabilmek. Kazım abim bu akşam beni kırmamış, buraya gelmiş.
Değerli abim.
Onu beni onur etti. Abicim çok teşekkür ederim. Vallahi hedefime ulaştım ben. Kazım Birlik'le sekiz yıl aynı sahneyi paylaştık. Çok şeyler öğrendim. Ama bu hani Almanya'daki müzik piyasası, yani kimseye bir gönderme de yapmak istemiyorum da, yani o kadar e, böyle anormal çöküşler, işte salonların çoğalması, fiyatların düşmesi, ne bileyim işte bu teknik olarak hani şöyle bir orkestra var mı artık yani? İşte
Yok abi.
Kesinlikle yok.
canlı davul olan, bas gitar olan.
Kesinlikle. Kesinlikle yok.
Yani Emin olun hani orkestramı övmek için değil yani. Yüksek tansiyon. Adamın tansiyonunu alır götürür yani.
Biz böyle orkestra arıyoruz sahneye çıkmak için.
Aynen, aynen, aynen.
Yani ama yok.
<clears throat> Şimdi yani bununla ilişkili böyle sanatçılar, yani özellikle Avrupa'daki sanatçıların iş, ilişkileri nedir yani? Bir dünya albümü olan, e, beste verdiğin, şarkı verdiğin kişiler var. İşte klip yapıyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Ondan sonra ne oluyor?
Sırf klipte bitiyor ama olay. Klip yapıyorsun, klip.
Yani aradan...
Şimdi e, ben de klip çekerim. O çok basit. Parayı veren düdüğü çalar misali.
Evet.
Ben klip çekip klipte kalsın istemiyorum. Bunun promosyonu çok önemlidir. Şarkı kötü de olsa promosyon olduktan sonra şarkı bir şekilde yücelir yani. Yüceltiyorsun o şarkıyı. Ses de kötü olsa, görüntü de kötü olsa o promosyon çok önemli. O promosyon olmadıktan sonra ama bu, prom- bu promosyon çok büyük bir para. Yani
Abi ben yıllar önce böyle parayı yatırdım yatırdım. Bak albüme yatırdım, klibe yatırdım. Artık promosyon yapacağız. Hani reklam, televizyon, para bitti.
promosyon çok önemli. <laughs>
Para bitti. Hani o zaman da Style I D yoktu. Sonradan çıktılar. Yani yapacak bir şey yoktu.
Sen ne yapacaksın?
O yüzden yok sattı abi.
Yok sattı, ne yapacaksın?
Yok, bulamazsın.
Bahar Ateş orada atıyorum işte vura vura klip YouTube'da döndükten sonra ben orada işte hı? Oynasam ne yazar? O klibi ben Kral T V'de veya işte Spova Türk'te görmedikten sonra veya atıyorum şovlarda kendimi duyurmadıktan sonra ben ne yap? Ama Tümençe yani şovdur, buraya geleceksin abi. Yani ben biliyorsun yani.
Eyvallah kardeşim. Efendim e, bu akşam e, sürçülisan ettiyse hepinizden özür diliyoruz. İlk yayınımızdı. İlk yayınımızın heyecanıydı. Ya benim gözlerim şişmiş ya. Dört yılda daha çok şişmiş. Ya anama çekmişim ben diyorlar. O yüzden.
Oy oy.
Bak onun gözleri de şiş. Aslında ondan geliyor. E, hepinizden özür diliyoruz. E, bir Bahar Ateş şarkısıyla e, bitirmeden önce son olarak izleyicilerimize, sevenlerinize söylemek istedikleriniz varsa eğer.
Tabii ki.
Alacağım. Aranıza oturacağım ama.
Gel abi.
Buyur abi gel.
Nasılım?
Yakışıklısın. Olmaz mı?
Bileyim. Evet arkadaşım son.
Ya ekran başında izleyenlere buradan selam olsun. Tüm e, sevdiklerimize, akrabalarımıza. Ta Avusturya'dan herkes takip ediyor biliyor musun?
Memleket nere abi senin? Neresi?
Benim memleket. Sence ben nereliyim? Bir tahmin et.
Bence, bence sen Türkiye'den bir yerdensin.
Türkiye'den bir yerdenim. Çok yaklaştın. Tahmin et.
Ege, Karadeniz.
Yok. Bat Batı'ya.
Karadeniz'in üstü ne?
Sinop.
Rusyalı mısın abi?
<laughs> Ya var, Rusluk var.
<laughs> Değil.
Kökenlerden eskiden var.
Ha.
Ama ben Sinop, Ayancıklıyım.
Evet. Ayancık eğmeleri vardı ben gençliğimde.
Buradan tüm Ayancıklılara selam olsun hemşerilerime.
Evet. Biz de selam gönderiyoruz Ayancıklara.
Sen nerelisin?
Erzincanlıyım.
Erzincan. Vay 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 vay.
Erzincanlıyık.
Yok mu hiç Erzincanlı burada? <laughs>
Erzincanlıyık. Eşimden ilk var.
Bahar'cığım sen
Benim söylemek istediğim, bizi izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Orkestraya çok teşekkür ediyorum.
yüksek tansiyon adamın tansiyonunu alır götürür.
Mükemmelsiniz. Tansiyonumuzu
Aynen.
Yüksek tansiyon, yüksek tansiyon.
uçurdunuz. Abicim sana çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim Bahar'cığım.
İlk konuğun biz olduğumuz için, bize güvendiğin için, beni yine konuk ettiğin için çok teşekkür ederim sana.
Bahar'cığım, e, Gökhan'cığım inşallah, e, maşallah deyin hemen.
<laughs> Maşallah maşallah hocam.
Maşallah maşallah.
E, en kısa zamanda tekrar ben severek konuk etmek isterim sizleri.
Tabii ki.
İnşallah.
E, son bir Bahar Ateş şarkısıyla e, veda edelim diyorum.
Hareketli yapalım o zaman. Şöyle orta hareketli elleri görebilir miyim?
Hareketli olsun. Tamam.
Nokta diyoruz.
Hadi bakalım.
Tamam mı?
Tamam.
Bu aşkın hiç tadı tuzu yok, kör kuyuda çökmüş gibi. Bir sorsana kendine, ne değişir artık söyle. Akıl almaz çelişkilerin, sapasağlam cevap verişin, bir de şaşkın hallerin. E bu kadar bundan böyle. E kapı kapı dolaşıyorum sayende, elimde çantamla gazetemle. Kafa yoramam artık senle benle, değilim isimle. Onsuz yapamazmışım Allah Allah, çiçekler serecekmişim gördüğün ama. Sen kendini ne sandın anlatsana bana. Bak orada neler varmış, görüyor musun sen de? Garibin biri beklermiş, muradına ermiş böyle. Bak orada neler varmış, görüyor musun sen de? Garibin biri beklermiş, muradına ermiş böyle. Bir söz arıyorum seni anlatmak için çok zorlanıyorum. Hayal dünyam çok geniş olduğu için noktayı koyamıyorum. Bir söz arıyorum seni anlatmak için çok zorlanıyorum. Hayal dünyam çok geniş olduğu için noktayı koyamıyorum.
Efendim haftaya pazar kimseye söz vermiyorsunuz. Yine bu ekranda bu saatte biz burada olacağız. Sizleri de bu ekrana bekliyoruz. Hoşça kalın, dostça kalın. Çok değerli konuklarla haftaya pazar saat on dokuz on dokuz otuz arası Tümence'de sizlerle olmak üzere. Hoşça kalın efendim.
Sağlam cevap verişin, bir de şaşkın hallerin. E bu kadar bundan böyle. E kapı kapı dolaşıyorum sayende, elimde çantamla gazetemle. Kafa yoramam artık senle benle, deli misin ne? Onsuz yapamazmışım Allah Allah, çiçekler serecekmişim gör de inanma. Sen kendini ne sandın anlatsana bana. Bak orada neler varmış, görüyor musun sen de? Garibin biri beklermiş, muradına ermiş böyle. Bak orada neler varmış, görüyor musun sen de? Garibin biri beklermiş, muradına ermiş böyle. Bir söz arıyorum seni anlatmak için çok zorlanıyorum. Hayal dünyam çok geniş olduğu için noktayı koyamıyorum. Bir söz arıyorum seni anlatmak için çok zorlanıyorum. Hayal dünyam çok geniş olduğu için noktayı koyamıyorum.